Welcome to the future. The year is two thousand seven. Nuclear war has nearly destroyed our planet. Now,
Oyunsuz geçen günleri unutun.
an evil presence seeks to enslave what's left of humanity.
Nisan ayı ile beraber sessizliğe bürünen oyun dünyası Mayıs ayının gelmesiyle birlikte hareketli günlerine geri dönüş yapmaya hazırlanıyor.
And there's only one thing that can stop it.
Birbirinden iddialı yapımların gövde gösterisine şahitlik edeceğimiz Mayıs ayı tüm oyun severleri fazlasıyla memnun edeceğe benziyor.
Michael Biehn is Sergeant Rex Power Colt, a Mark four Cyber Commando who's part man, part machine, and all American.
Dilerseniz Mayıs ayının öne çıkan yapımlarına hep birlikte bir göz atalım. Far Cry üç ile oldukça iyi bir başarı yakalayan Ubisoft, uzunca süredir gizemini koruduğu ancak hackerların eline düşmekten kurtaramadığı ek projesiyle karşımızda.
He's got the science. He's got the firepower.
Oyunda yönettiğimiz karakterin adı geleceğin askerlerinden Rex Power Colt.
And he's got the robo-balls
Kendisi de bir cyber commando olan kahramanımız Omega Force adındaki ölümcül cyborg ordusuna karşı amansız bir savaşa girişirken bir yandan da nükleer kıyamet sonrası filmlerin gözdesi olan mutantlarla uğraşmak zorunda kalacak.
to destroy evil. He's more hero than any man on Earth.
Hackerların Uplay'deki bir açıktan yararlanarak bir ay öncesinden oynayıp bitirdiği Far Cry üç Blood Dragon bir Mayıs'ta Xbox üç yüz altmış, PlayStation üç ve P C için yayınlanacak.
He is Sergeant Far Cry three, Blood Dragon.
The quest for dominance and the blinkered greed of a few rule our destiny.
Mali sorunlar yaşayıp en sonunda geçtiğimiz aylarda iflasını duyuran T H Q'nun oyun dünyasına kazandırdığı değerli yapımlar arasında yer alan Metro iki bin otuz üçün bir sonraki oyunu eğer ertelemeler dışında ciddi bir kazaya uğramazsa bu ay çıkış yapıyor.
Do we not listen to the voices of the dead? Humanity is too blind to see where salvation lies.
Yapımcıların belirttiğine göre oyunda kullanabileceğimiz silahların sayısında artış olacak. Ayrıca görsel efekt ve ışıklandırmalara da bu sefer bir hayli özenilmiş.
It is written that the devastation we brought upon ourselves will eat us alive.
İlk oyun Metro iki bin otuz üçte eleştirilen bazı hataları ve oyun mekaniklerindeki eksiklikleri de gideren dört A Games ekibi kullandıkları motoru da Last Light için bir hayli elden geçirmiş.
But history will repeat itself.
Oyuncu deneyimini en üst seviyeye çekecek kadar iddialı gözüken Metro Last Light bu ay beklenen en önemli yapımlardan biri.
Unless our destiny lies within another.
Huzur içinde yatsın Colin McRae World Rally Championship serisiyle ünlenip daha sonra Grid gibi hızlı, yüksek tempolu ve heyecanlı yarış oyunu ile kalitesini perçinleyen Codemasters tekrar yollara düştü. Arcade ve simülasyon türünü kendi içinde harmanlayan yarış oyunu Grid'in devamı niteliğinde gelecek olan Grid iki oyuncuları en hızlı ve en ünlü olmaya davet ediyor.
Paris'ten Abu Dhabi'ye, Chicago'dan Kaliforniya sahillerine kadar caddeleri, lisanslı pistleri ve sınırları zorlayacak dağ yolları ile şimdiye kadar gördüğümüz en heyecanlı yarışlara ev sahipliği yapacak. İlk kez PAX iki bin on iki etkinliklerinde duyurulan yeni oyun, Kartel adıyla günümüzde geçen konusuyla dikiş tutturamayınca tekrar eski West formatına geri dönüş yapıyor. Bound in Blood gibi özellikle konusuyla akıllardan çıkması zor, muhteşem bir oyundan sonra Silas Greaves adında yepyeni bir karakteri yönetecek, kelle avcılığı yapacak ve bu sırada Billy the Kid, Butch Cassidy, Jesse James gibi kanun tanımaz pek çok meşhur silahşörle de karşı karşıya geleceğiz. Dead Island'dakine benzer bir karakter gelişim sistemi kullanan oyunu yine her zaman olduğu gibi Techland hazırlamış. Firmanın hakkında çok fazla bilgi vermediği P C, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış platformlarında boy gösterecek Call of Juarez, Gunslinger ve yepyeni bir macera için artık nefesimizi tuttuk ve bekliyoruz.
Entry is dated nineteen forty-seven.
Overstark ismiyle duyurulan ve bir süredir Fuse ismiyle anılan oyunumuz Ratchet and Clank ve özellikle PlayStation üç deyince akla ilk gelen oyunlardan biri olan Resistance ile adını hatırladığımız Insomniac Games tarafından hazırlanmış. İlginç karakterleri ve iki bin on bir yılında E üç fuarında sunulan eğlenceli tanıtım videoları ile dikkat çeken projenin konusuna göre Fuse, dünya dışı yaratıklar tarafından geliştirilen ve C I A'nin elinde bulundurduğu bir enerji kaynağının çok gizli ismi.
I hate. Not so much I trust the government is evil.
Dört kişinin ortaklaşa oynayabildiği Fuse'da her biri kendine özgü silah ve becerileri sahip eski bir paralı asker, bir bilim adamı, bir hırsız ve bir dedektifi yönetme şansı bulacağız. Fuse, Sony'nin her zaman beraber çalıştığı Insomniac Games açısından Xbox üç yüz altmışa yönelik bir adım olması nedeniyle ayrı bir önem taşıyor. Mermilerin havada bolca uçuştuğu heyecan dolu bir oyun bizleri bekliyor.
But I can't authorize that.
Mayıs ayı listemizin en önemli oyunlarından biri olan Resident Evil Revelations ile köklerine geri dönüyor. Geçtiğimiz sene Nintendo üç D S'te hayli sükse yapan ve incelemelerden yüksek puanlar elde eden oyunun başarısı üzerine Capcom, çalışmayı diğer platformlara da uyarlamaya karar vermiş. Satış açısından umduğunu bulamayan son Resident Evil oyunlarının aksine Revelations yine eskisi gibi daha fazla bulmaca içerirken aksiyon yerine korkuyu ve hayatta kalma unsurlarını da tekrar o bildiğimiz eski seviyesine geri çekiyor. Resident Evil Revelations üç D S'ten P C ve konsollara taşındığı için görsel anlamda birçok iyileştirme mevcut. Bununla birlikte arttırılmış zorluk seviyesi ve yeni düşmanlar da oyuna eklenmiş. yirmi bir Mayıs'ta piyasaya çıkarılacak olan oyun için Capcom çok yakında oyunun oynanabilir demosunun da yayınlanacağını duyurdu. Merakla bekliyoruz.
Don't get careless.
Atlus'un sevilen R P G'si Persona dördün dövüş oyunu Mayıs ayında çıkış yapmaya hazırlanıyor. Serinin devam oyunu aksiyonu iliklerimize kadar hissetmemizi sağlıyor.
Please don't hold anything back.
Hayranların en sevdiği Persona üç karakterleri dahil on üç büyüleyici karakter ile beraber iki D görsellerin ve animasyonların tadını çıkarmaya hazır olun. İlk bakışta oynanış olarak Guilty Gear oyununu andırdığını söyleyebileceğimiz Persona dört Arena, her beceri seviyesinden oyuncunun rahatça kullanabileceği yeni dövüş sistemiyle tüm oyun severlere hitap edeceğe benziyor. Bir sonraki atışınız imparatorlukları devirecek.
Your victories attract attention.
PlayStation üçe exclusive oyun olarak geliştirilen Dust beş yüz on dört, M M O uzmanı C C P Games tarafından üç yılı aşkın bir süredir geliştiriliyor.
People rally to your cause. And soon enough, you realize you don't have to join an army.
EVE Online evreninde kanlı kara savaşlarına katılmamıza olanak sağlayan oyunun en önemli özelliklerinden biri de PlayStation Network üzerinden kırk yediye kadar oyuncuyla birlikte çevrim içi savaşma imkanı sağlaması.
You can make one.
Mayıs ayında bizlerle buluşacak olan birbirinden iddialı yapımları sizlere kısaca tanıtmaya çalıştık. Eskiye bel bağlamak zorunda kalan Resident Evil Revelations tekrar ertelenmezse Metro Last Light, Far Cry üçün apayrı bir oyun haline dönüştüğü Blood Dragon ve pistlere geri dönüş yapmaya hazırlanan Grid ikinin nasıl bir başarı göstereceğini merakla bekliyoruz.
You can fight for wealth. You can fight for power. Whatever the cause, remember that just like you, your enemy doesn't fight alone.
Hayatımız Oyun ekibi olarak herkese iyi oyunlar dileriz.